Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Baraj yeni bölümünde neler olacak? Bahar'ın planı işe yaramış. Nazım Nehir'e olan güvenini sonuna dek kaybetmiştir. Nazım ona bir kez daha sırtını dönünce Nehir ondan tepki alabileceği tek şeyi yapmaya, Tarık ile evlenmeye karar verir. Fakat Zahra Tarık'ın başkasıyla evleneceğini öğrendiği anda kendisini dahil herkese yakacak bir hamle yapmaya hazırdır. Nehir'in Tarık ile evleneceğini açıklaması Nazım'ı iyice deli eder. Nazım'ı istediği kıskançlık kıvamına getirmiş olan Nehir onun duygularıyla oynamaya devam eder. Nazım bu durumda bile kaybetmekten korkan Bahar ise Mert'in babası hakkındaki gerçekleri öğrenmek üzeredir. Tarık ise düğün hayalleri kuran Zahra'nın gerçekleri öğrenip bütün planlarını alt üst etmemesi için uğraşır. Evet arkadaşlar, bir videomun daha sonuna geldik. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.